Sık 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 sık. Yattı gökten.
Oyun değil dünya, benim tek canım var, harcayamam. Tüm hayatım satırlarda yazılmış şu parçaya bak.
Topuk beyler, run lan.
Fakat şimdilerde taşıyorum.
Erit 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 erit.
21 yıldır ölüydüm ben, son bir yıldır yaşıyorum. Gözlerimden akan yağmur felaketle sonuçlandı. Nefretimi kenara bırakıp yalnızlığa oruçlandım. Bildiğim tüm hikayeler başta güzeldi. Özeldi başta fakat hep elemle sonuçlandı. 17'imde tek başıma büyük bir sınavın içindeydim. Engellerim vardı ve hatta tanınmaz biçimdeydim. Ağır bir travma sonrası hastane seansları ve orada çalan boktan müzik neden hala dilimdeydi. İnsanlığa susadım ben, tek bir damla arıyorum ve hiçbirinde.